Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet arkadaşlar, orucun ikinci dersine geldik. Önceki dersimizde orucun vücub şartlarını işlemiştik. Ee, aynı şekilde e, orucun e, kimlerin üzerine farz olduğunu ve orucun e, farzlarını işlemiştik. Bunun dışında oruçlu kişinin yapmaması gerekenleri işledik ve oruçlu kişinin orucunun neyle bozulacağını işledik. E, ve oruçlu kişiye nelerin sünnet olduğunu, mesela sahuru e, geç yapmasını, e, kötü konuşmaları terk etmesi gibi e, şeyleri işledik, konuları işledik. Bugün ise inşallah e, oruç tutmanın haram olduğu günler, bir de <clears throat> oruçluyken e, iş, ilişkiye girme meselesini işleyeceğiz inşallah ve bunun kefareti. Ve yahrumu haramdır siyamu hamseti eyyamin. Beş gün vardır ki sene içerisinde bu günlerde oruç tutmak haramdır. Bu günlerde oruç tutulmaz. Bunlardan birincisi, daha doğrusu ilk ikisi el-idani. İki bayramdır. Yani Ramazan bayramının birinci günü ve Kurban bayramının birinci günü. Bunlarda oruç tutmak kesinlikle haramdır, caiz değildir. Bir de ve eyyâmi teşriki, teşrik günleri. Yani namazlardan sonra tekbirlerin getirildiği günler var ya Kurban bayramında. Es-selâse diyor üç gün. Yani şimdi şöyle düşünelim. Kurban bayramı dört gündür ya. Birinci günü, yani birinci gününe Kurban bayramı günü denilir. Diğer üç güne ise teşrik günleri denilir. Çünkü hani onlarda tekbir e, getirilir ya, teşrik tekbirleri dediğimiz e, tekbirler getirilir namazlardan sonra falan. Hani sünnettir. İşte o üç günde de oruç tutmak e, haramdır. Yani eğer daha basitleştirecek olursak Ramazan bayramının birinci gününde oruç tutmak haramdır ve Kurban bayramının birinci, ikinci, üçüncü ve dördüncü gününde e, oruç tutmak haramdır. Çünkü bunlar bayramdır. Bir de şöyle bir şey söyleyeyim. E, hani ülkemizde bayram üç gün olarak kutlanılıyor ya. Mesela Ramazan bayramı için üç gün e, öngörülüyor. Herkes Ramazan bayramını üç gün biliyor. Ancak İslam dinine göre Ramazan bayramı bir gündür. Sadece birinci gün Ramazan bayramıdır. Diğer iki gün hani biz kültür olarak onu bayram sayıyoruz diye öyledir. Yoksa İslam şeriatında ikinci ve üçüncü gün bayram değildir. Onun için sadece birinci gün oruç tutmak haramdır Ramazan'da. Ancak kurbanın dört günü bayramdır. Onun için kurbanın dört gününde de yine oruç tutmak haramdır.
Bir de ve yukrahu mekruhtur. Tabi mekruhtan kastımız tahrimen mekruh, yani harama yakın mekruhlardandır. Savmu yevmi şekki. Şek yani şüphe gününde, şek şüphe gününde oruç tutmak tahrimen mekruhtur. Peki bu şek günü ne meselesi ne? Şek günü şimdi e, Ramazan'dan önce Şaban ayı vardır. Hani üç aylar dediğimiz Recep, Şaban ve Ramazan. İşte Şaban ayı yirmi dokuzuncu günü. Şimdi e, kameri aylar, hicri aylar bazen yirmi dokuz bazen otuz çekerler. Yani e, bu belli hilale göre değişir. İşte Rama, Şaban ayının yirmi dokuzuncu günü akşam namazıyla beraber insanlar hilale bakar. Eğer hava açıksa, eğer hilal görünürse demek ki yarın Ramazan'dır. Aa, o zaman otuzuncu gün olmaz, Şaban yirmi dokuz çeker ve zaten otuzuncu gün Ramazan biri olur. Ancak yirmi dokuzuncu gününde eğer hava açık ise ve hilal görünmüyorsa ve insanlar hilali görmüyorsa o zaman Şaban otuza tamamlanır. Yani yirmi dokuzuncu günde hilal görünürse artık Şaban bitmiş, yarın Ramazan'dır. Eğer hilal görünmüyorsa o zaman yarın da Şaban'dır. İşte hilal görünmediği için Şaban otuza tamamlanıyor ya, işte o otuzuncu gün şüpheli gündür. Niye? Çünkü hilal görünmedi ve Şaban otuz olarak tamamlandı. Halbuki yani Şaban şey de olabilir. Yani hilal çıkmış, insanlar görmemiş de olabilir. İşte bundan dolayı o Şaban'ın otuzuncu gününe şek günü deniliyor. O gün oruç tutmak e, haram, e, tahrimen mekruhtur. Ancak illa en yuvafika adeten lehu. Ancak onun oruç adetine denk gelirse bu oruç tutabilir. Diyelim ki adam pazartesi günleri oruç tutuyor veya perşembe günleri oruç tutuyor ve her ayın, kameri ayın on üç, on dört, on beşinci günü oruç tutuyor veya işte gün aşırı dediğimiz hani Hazreti Davud orucu bir gün tutup bir gün tutmuyor. Bunlardan birisi otuzuncu güne denk gelmişse, yani diyelim ki otuzuncu gün pazartesidir veya perşembedir ve bu adam da sürekli pazartesi ve perşembe oruç tutuyor. Veya on üç, on dört, on beşinde denk geliyor. Onlar gerçi o gelemez, denk gelemez çünkü otuzuncu aydır, otuzuncu gündür. Veya mesela gün aşırı oruçta e, önceki gün yirmi dokuzda değil de otuz oruç sırasıdır. O zaman e, şey yapabilir, oruç tutabilir. Onun dışında o günde oruç tutmak tahrimen mekruhtur. Böylelikle e, şeyleri saydık. Yani Ramazan'ın birinci günü ve e, kurbanın dört günü oruç tutmak haram. E, şek günü dediğimiz Şaban'ın otuzuncu günü ise oruç tutmak mekruhtur.
وَمَنْ وَطِيَ فِي نَهَارِ رَمَضَانَ. Kim Ramazan gündüzünde eşiyle ilişkiye girerse, bakın Ramazan gündüzü diyor, yani oruçlu olduğu vakitte ve Ramazan ayında. Demek ki bundan şu anlaşılıyor, Ramazan'ın dışında eğer kaza orucu tutuyorsa ve bu kaza orucu Ramazan'ın da olsa dahi bu, bu işin içinde değil. Ramazan gündüzünde oruçlu olduğu halde ilişkiye girerse ve halde şu amiden bilerek ilişkiye giriyor. Yani oruçlu olduğunu bile bile eşiyle ilişkiye giriyor. Filferci ve eşinin fercinde, yani cinsel organında. Bu ister ön olsun ister arka olsun fark etmez. Onlardan birisiyle Ramazan olduğunu biliyor, oruçlu olduğunu biliyor ve buna rağmen ilişkiye giriyorsa fe aleyhil kada. Orucu zaten bozulur. Haram bir iş yapmış olur, günaha girmiş olur. Bir de el kaza, bir de kaza edecek. Kazası bir gündür zaten de. Ancak bunun sadece kazayla yetinim, yetinmiyor İslam dini. Vel kefaratu, kefareti de vardır. Yani bir gün kaza, bir de kefaret verecek. Peki bu kefaret nedir? Ve hiye, kefaret şudur sırasıyla. İtku rakabetin mu'minetin. Ya Müslüman bir köle azat edecek. Bu erkek olabilir, kadın olabilir, fark etmez kölenin. Müslüman olması yeterlidir. Bak ya dediğim yani bu olacak. Bunu ki günümüzde bu yoktur. Dolayısıyla hemen otomatikmen ikincisi geliyor. Fe in lem yecid, eğer köle yoksa fesiyamu şehreyni mutetabiyayn, iki ay peş peşe oruç tutacak. İki kameri ay, yani hicri ay. Peş peşe oruç tutacak ve bir günde kazası var ha. Yani o kaza da var. İki ay peş peşe diyelim ki e, altmış gün tuttu kameri ayda. Bir günde o altmış bir gün. Yani o kazayla beraber değil bu iki ay peş peşe. İki ay peş peşe e, ara vermeden oruç tutacak. Ha, eğer buna gücü yetmiyorsa, ola adam zayıf, cılız bir insan veya hasta bir insandır ve buna gücü yetmiyorsa fe in lem yestati, bak eğer buna gücü yetmezse o zaman fe it'amu sittine miskinen, altmış miskini doyuracak. Yani likulli miskinin, her miskin için bir mut, bir avuç buğday verecek. Bir avuç yani yarım kiloya tekabül ediyor. Ya aslında tam yarım değil de e, yetmiş beş falan, yedi yüz elli gram falan, ama yarım kilodan az olması olmaması gerekiyor. Buğday, pirinç, mercimek artık ne veriyorsa her bir miskine bundan verecek. Ha, demek ki bu. Ancak mesela şöyle bir durum var. Eşiyle ilişkiye girmeden önce bir bardak su içti, orucunu bozdu mesela. Yani veya veya mesela istimta yoluyla ya da şey yoluyla e, ferce girmeden, yani önce e, boşalırsa o zaman mesela e, sadece kazadır. Kefaret gerekmez. Kefaretin gerekmesi için birincisi Ramazan'da olması lazım. İkincisi de fercde cinsel organla münasebette bulunması lazım. Bu ikisi olmazsa sadece kaza gerekir. Bu ikisi gerçekleşirse o zaman artık kazayla beraber kefaret, ki kefaret dedik köle yoktur artık. Mecburen ilk şartımız iki ay peş peşe oruç, artık kazası. Ancak cılız yaşlı bir gücü yetmiyorsa, bakın yani istediğinde altmış kişiye doyurur diye bir şey yok ha. Eğer bu iki aya gücü yetmiyorsa ancak o şekilde altmış miskini doyurur. Ki bunu mesela Şafii mezhebine göre yarım kilo mud verilir. Ee, ancak her birisine, her bir miskine. Ancak bunu mesela Hanefi mezhebine göre vermek isteyen şu an günümüzde bir fitre yirmi yedi lira olduğuna göre her bir miskine, fakire yani yirmi yedi lira verecek. Tabi burada şöyle bir durum var. Hani burada miskin söylenmiş. E biz miskinle fakirin arasındaki farkı söyledik. Şimdi burada miskin dediği zaman miskine mi verecek? Yani fakir sınıfına vermeyecek? Hayır. Miskin, fakir bunlar ayrı ayrı kullanıldıkları zaman e, aynı anlamı ifade ederler. Bakın mesela burada sadece miskin demişse demek hem fakir hem miskindir. Hatta likulli fakirin muddun da diyebilirdi. O zaman hem fakir hem miskine verebilir. Beraber ancak yan yana zikredilmişlerse o zaman her ikisi kendi anlamında kullanılır. Ancak ayrı ayrı zikredilmişlerse hem miskin fakiri de barındırıyor, fakir miskini de barındırıyor. Beraber zikredilirlerse ki ayette olduğu gibi mesela o zaman herkes kendi anlamını ifade eder. Evet. Dersimizde biz bugün tutulması haram olan günler, orucun tutulması haram olan günleri işledik. Bir de e, eşiyle Ramazan ayında bilerek ilişkiye giren kişinin e, kefaretinin ne olduğunu öğrendik. Bir dersimizin daha, daha sonuna geldik. Ve ahir davana elhamdülillahi rabbil alemin ve selamun alel murselin.